Kızım nerede kaldın ya? Bir markete gidip geleceğim dedin, hala yoksun ortada.
Abi kasada çok sıra vardı. Çıktım ama şimdi hemen geliyorum, 5 dakikayı öptüm seni.
İyi tamam hadi ben de öptüm. Gel bir an önce hadi.
Tolga!
Baba. Ne oldu?
Lan adi herif. Her şey bitti, bir de hırsızlık yapmaya mı başladın sen şimdi ha?
Ne hırsızlığı baba, ne diyorsun, hiçbir şey anlamıyorum.
Ne hırsızlığı öyle mi? Kasadaki paralarım nerede lan? Ha? Nerede söyle?
Baba ben para falan bilmiyorum, görmedim, duymadım. Hiçbir şey bilmiyorum, almadım da al buyur bak.
Lan sen almadıysan kim aldı? Kim yatak odasına girdi de açtı o kasayı ha? Kim söyle? Leyla mı? Oğlum kardeşin mi aldı? Cevap versene bana. Leyla mı açtı o kasayı?
Leyla! Kızım ne yapıyorsun sen burada? Ne işin var? Seni arıyorum evin içinde.
Babamın çorapları benimkilere karışmış, onları koydum buraya. Geri.
İyi anladım tamam. Hadi çıkalım bir an önce. Babam gelecek çünkü sorun çıkaracak bize. Burası benim odam, burası benim odam diye hadi. Kızım hadi.
Tamam ya, tamam ya.
Hadi.
Çağır o kardeşini çabuk. Çabuk Leyla'yı buraya çağır. Lan ne duruyorsun? Çabuk Leyla'yı buraya getir. Çabuk!
Ben aldım. Ben aldım, ben boşalttım kasayı, tamam mı baba? Oldu mu?
Sen mi aldın? Sen mi aldın? Utanmaz arsız herif seni. Lan bugüne kadar verdiklerim yetmedi mi sana? Yetmedi mi? Çabuk o paraları bul bana getir. Çabuk! O paraları getir bana. Çabuk!
Baba. Baba vurma. Vurma.
Ne demek vurma lan? He? Ne demek vurma? Ne yapacaksın vurursam he? Beni mi döveceksin?
Bana da kardeşime de dokunma artık. Duydun mu beni? Bundan sonra bize dokunma.
Adam olmayacak mısın oğlum sen?
Baba!
Beni mi döveceksin lan?
Baba ne yapıyorsun?
Söyle bana, adam olmayacaksın. Çabuk o paraları getir buraya.
Baba! Abi!